Şu anda Menemen yolundayız. Burası Manisa Menemen yolu üzerinde. Bugün Göl Park'a gidiyoruz. Bugün nereye gidiyoruz çocuklar? Göl Park'a gidiyoruz.
Evet.
Orada göl kenarında güzel bir yürüyüş yapacağız. Orada bir park da varmış. Belki parkta da oyun oynarız değil mi? Hazır mısınız?
Evet.
Güzel bir yer bulmuş. Tersine gidiyordu. Yine şansımız hava çok güzel. Beraber Göl Park'a geldik. Menemen sokaklarında şu an oraya doğru gidiyoruz. Bak burada da bir park var.
Evet.
Sol tarafta. Bir yandan Menemen caddelerini gezmiş oluyoruz. Göl Park'a giderken. Burada dikkatimi çeken her köşede çocuk parkları var. Böyle hepsi yenilenmiş. Okullar bölgesine geldik. Burada Bahçeşehir Okulu var. Düşünür Koleji var. İzmir'e giden çevre yolu da bu tarafta. Göl Park yaklaşık 5 kilometre bu tarafa. Göl Park'a doğru gidiyoruz. Menemen ana caddesindeyiz. Burada İzmir'e giden çevre yolu var.
Buranın caddeleri çok tatlı, keyifli.
Evet baksana ne güzel çam ağaçları. Yani çevre yolundan giderken çok kıraç geliyordu bana Menemen. Ama böyle içinden giderken hani güzel.
Zeytin ağaçlarıyla işte palmiyelerle çok güzel olmuş.
Ağaçlandırma güzel olmuş. Bugün çocuklarla beraber Menemen'de Göl Park'a geldik. Burada böyle küçük bir gölet var. Şimdi hep beraber yürüyüş yapacağız bütün göl boyunca. Kaç sene önce geldik değil mi?
Çok güzel, evet.
Bayağıdır gelmemişiz.
Ama gölün manzarası çok güzel.
Hadi dolaşalım.
Masmavi var, hadi bakalım.
Çocukların plazma arabasını getirdik. Hadi. Burada Göl Parkı'nın etrafında oturma yerleri var.
When the sun goes down, we could walk this autumn town.
Bütün gölü turlayalım arabayla.
Just to be
Burada bir tane göl manzara içinde bir kafe var.
Feeling butterflies.
Biraz sonra o tarafa geçeceğiz.
We could dance under the stars,
Çocuklar bu kısımda bakın.
fall into each other's arms.
Kiralanıyor bunlar. Ama tabii hafta sonu olmadığı için şu anda kapalı.
Nowhere else we need to be, just you and me.
Hafta sonu gelecekler için güzel bir gezinti olabilir. Evet, bizimkiler yarışıyorlar. Aslında göl küçük görünüyor ama öyle yürüyünce etrafını çocuklar yoruldular. Aa, burada Kapadokya gibi bir dekor yapmışlar. Çocuklar şimdi kazlara bakıyorlar. Bak bak bak, sizi gördüler. Güneşleniyor çocuklar. Bakın yüzenler de var çocuklar. Hepsi bir kenara toplandılar. Göl Park'ın etrafını yürüyoruz. Hafta içi olduğu için bugün bu saatler çok sakin. Şu an öğlen 1 gibi. Çocuklar sizin için çekiyorum. Bakın burada bir sürü var. Gel gel gel. Çağırın. Bak bak, bir tanesi bakıyor bize.
Gel taşıyayım.
Bak bir sürü var. Çok sağlıklılar. Bakar mısın nasıl bakıyorlar? Gördün mü Ender?
Gördün?
Tombul tombullar. Evet, şimdi kedi gösteriyor. Gördün mü Selim?
Beautiful.
Göl Park'ın karşısındayız şu anda. Tabii bu kısım daha güzel. İleride bir çocuk parkı var. Burada oturanlar ya da buradan İzmir'den gelenler için hafta sonu güzel bir alternatif. Hem piknik yapılabiliyor, restoran da var. Bu Göl Park'ın karşısında Luna Park da var. Hafta sonları açıktır. Ve yürüyüş yerleri bu şekilde göl boyunca devam ediyor. Oturma yerleri de var. Her oturma yerinin önüne de masa konulmuş. Çay, yiyecek, içecek rahatlıkla oturup hem manzaraya bakacaklar, böyle karşıya doğru, hem de bir temiz hava alacaklar. Öyle geldikçe buralara. Kahvaltıya gelenler de var şu anda. Herkesin önünde yiyecekler, çaylar. Bugün hava da çok güzel. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Yoruldunuz mu çocuklar?
Evet.
Bayağı bütün gölü tur attık. Şimdi yukarıya doğru da gideceğiz. Orada ne var bir de oraya bakalım. Ne diyelim çocuklar bugün?
Menemen'den selamlar.
Çocuklar burada. Ayılar yatmış çocuklar. Kutup ayıları sıcaktan pert olmuş. <laughs> Gördün mü? Burada çok tatlı bir poz aldık. Burada kafeteryanın çok güzel bir oturma yeri var. Böyle bayağı koyu gölgeymiş. Bu yolda Luna Park'a gidiyor. Büyük bir ihtimal hafta sonları açık burası.